Diogo Sousa uzun gönderdi Gökdeniz'e doğru. Serdar. Mustafa Gökdeniz ayak koydu. Yerden oynadı. Seferi ceza alanında çevirdi içeri. Okita bıraktı. Bardhi vurdu topu ağlarda. Bodrum Futbol Kulübü öne geçiyor. Enis Bardhi'nin kaydettiği golle durum iki bir oldu. Bardhi golü attı. Trabzonspor tribünlerinden özür diledi kaydettiği golün ardından. Üst üste geliyor goller. yirminci dakikada Enis Bardhi ile Bodrum Futbol Kulübü geriye düştüğü maçta üstünlüğü yakaladı. Gol yeniden ekranda. Diego Sousa uzun gönderdi. Gökdeniz ve Mustafa'nın mücadelesine Serdar katıldı. Mustafa'dan top kaybı. Gökdeniz yerden oynadı. Seferi çevirdi içeri. Okita bıraktı. Bardhi vurdu. iki bir oldu. Enis Bardhi.